Sanırım yeni bir telefon bağlantımız var. Mersin'den telefon bağlantımız. Ali Buran yazar. Duyabiliyor musunuz beni Ali Bey?
Evet, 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 evet.
Yayınımıza hoş geldiniz Ali Bey. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Valla Türkiye'de korona nasılsa biz de öyleyiz. Türkiye'deki gibi.
Evet, sizi
Koronalı bir yaşam.
<laughs> tanıyalım Ali Bey biraz.
Evet. Ya ben makine mühendisiyim. Benim 68 kuşağıyım. Bir Dedeko diye bir derneği biliyor musun? Bir örgüt geçmişte 69-70.
Duymadım.
Ha, ben Dedeko'nun kurucu üyelerinden bir de kitabım var, Dedeko'nun Anıları diye.
Evet.
Urfalıyım. 1947 doğumluyum. Urfa Viranşehirliyim. Ben sürekli izliyorum sizin bu televizyonunuzu.
Ay ne kadar güzel. Çok mutlu oldum. İzliyor olmanız mutlu etti beni.
Çok çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma. Yalnız bu ara tabii birkaç yıldır bu çanak düşünce, çanağın herkese alma gücü yok. Kürt müziği ve kültürü çok az dinlenebiliyor. Ben dahil mesela ben folklorcuyum gençliğimde. Şimdi bu anlamda ben geçen gün bir iki daha dinledim. Mesela Kürtçe çok güzel bir iki parça çıktı. Fakir Teyran'ın çıktı bir iki parça. Bu müzik ve folklor konusunda biraz daha önem verseniz mümkün mü yani sizin yayın akışınıza?
Şöyle, biz eğitim kanalıyız.
Biliyorum.
Eğitim kanalıyız. Genelde eğitimle ilgili konular işliyoruz. Müzik olarak da çok fazla müzik yayını yapmıyoruz biz. Şimdi o sizin o dinlediğiniz müzikler bizden önceki kanal, şöyle ki TürkSat'ta bir kanal düşünce yerine yeni bir kanal geliyor.
Ben dinledim birkaç defa. Çok da güzeldi.
Bizden önceki olan kanalın siz yayınlarını hatırlıyorsunuz. Biz yayına gireli 8 gün oldu.
Nul, nul. Ha, nul dediğim nul.
Yok yok, işte yanlış. Siz şu anda bir önceki kanalın
Evet ama bu nul dediğim kanal araya giriyor. Bu nul dediğim kanal üniversiteye dönüştü.
Ha işte o kanal Üniversite TV'ye dönüştü.
Ha.
Çünkü o kanal yayından kalktı. Daha sonra biz dedik ki Türkiye'de hiç olmayan tek bir televizyon kanalı yapacağız, eğitim kanalı yapacağız dedik. Ve biz bununla ilgili yasal müracaatımızı bulunduk. Müracaatımız sonrasında incelemeler, araştırmalar yapıldı. İncelemeler, araştırmalar sonunda önce bizi Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü bu kanal kimin, niye kuruyor diye inceledi.
Ha. Evet.
Daha sonra herhangi bir olumsuzluk çıkmayınca akabinde Bize gün verdiler. Biz o gün teknik denetimden geçtik. Her şeyimiz hazır olunca da yayına çıktık.
Çok güzel, çok güzel.
Biz yayına çıkalı 8 gün oldu. Biz genelde üniversitelerin, üniversite öğrencilerinin ve eğitimin altını çizmek istiyoruz.
Çok güzel.
Eğitimle ilgili programlar, yayınlar yapmak istiyoruz. Müzik programını yapan zaten sayısız güzel kanallar var. O kanallar o müzik programlarına devam edecekler.
Yok, Türkiye'de yok, yok, yok. Çanak dışında, Çanak yurt dışı dışında Türkiye'de yok. Herhangi mevcut bir ulusal kanallarda müzik kanalı yok. Ha bir şey var.
Hı hı.
Kürdi TV var.
Evet, TRT'nin olması lazım.
Evet, odur, o var. Başka da yok. Ben de bir şey sorabilir miyim?
Yani
Yani yanlış anlaşılmasın.
tabii tabii, estağfurullah, buyurun Ali Bey.
Bu, rica ederim. Bu sizin hani şöyle diyeyim, bir siyasi çizginiz var mı?
Yok, biz herkese aynı mesafedeyiz. Biz siyasetten ziyade şahsiyeti önemsiyoruz hayatımızda. Siyaset gelir geçer ama kaliteli şahsiyet her zaman ömür boyu unutulmaz ve devam eder. Siyasetin bugün adı A olur, yarın B olur, ertesi gün C olur. Herhangi bir dil, din, ırk ya da siyasi parti gözetmeksizin, çünkü üniversiteler özerktir. Üniversitelerin herkese kapısı açıktır. Her zihniyetten, herkesten açıktır.
Yani özel diyebilir miyiz bugün üniversitelerin?
Yani şimdi özerk, yani yasal olarak özerk ama şimdi burası Üniversite TV.
<laughs>
Sizin de hani siyasetten ari bir yeri arayıp da siyasi konuşmaya, çekmeye çalışmanız da çok bize fayda sağlamaz yani bizi üzer, yorar yani.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Valla çok güzel. Eğer siz her gelen iktidara ayak uydurabiliyorsan bravo derim size yani gerçekten.
Ya daha biz 8. günümüzdeyiz Allah.
<laughs> Yani geleceğe yönelik diyorum.
<laughs>
Eğer siz her gelecek her iktidara yani ayak uydurabiliyorsun, ne mutlu size.
Yani bizim siyasetle iktidarla çok işimiz yok Ali Bey. O konularla siz ilgilenin.
Tabii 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 doğru, çok doğru.
O konularla siz ilgilenin Ali Bey. Siz çok gayretlisiniz o konuda. Siz ilgilenin o konularla. Olur mu?
Yok yok yok, bizim de pek yok. Valla bizim de pek yok.
Peki.
O gençliğimiz gitti.
Peki.
Ben 68 kuşağıyım. Gitti yani, evet.
Evet, evet, evet.
Oldu, çok teşekkür ederim.
Ali Bey, ben de teşekkür ederim.
Çok
İyi akşamlar dilerim.
sağ olun. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Sağ olun, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, Ali Bey renkli bir kişilikte aradı. Tabii ki herkese bizim kapımızın açık olması lazım. Kimseye kapımızı asla kapatmamalıyız. Her fikirden, her zikirden insan olmalı. Çünkü sizin duruşunuz netse ve doğruysa herkese karşı gönlünüz ve ruhunuz da açık olur. Herkese bizim kapımız açık.